Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle neden yok Roblox açılmıyor nedeni. Arkadaşlar şöyle oluyor. Bakın. Arkadaşlar bazılarınızda şöyle bir hata çıkıyor. Bakın oyuna inmiyor. Bakın size de göstereyim abi. Oyuna inmiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar sesim geliyor mu lan? Arkadaşlar bakın Roblox'ta bir hata var. Bakın şöyle. Ama ben, ben bu hatayı biliyorum. Arkadaşlar Roblox buradan açılmıyor. Ama sizin favoritlediğiniz oyunlar varsa göstereyim. Bakın profilinize geliyorsunuz. Sonra bakın. Burada istediğiniz oyunu açabiliyorsunuz. Göstereyim. Niye Roblox açılmıyor? Bilmiyorum ama bu yandan açıl açabiliyorsunuz. Yeni öğrendim abi ben. Eskiden de biliyordum da hadi. Arkadaşlar bakın şöyle. Bakın giyebiliyoruz. Gördünüz mü? Arkadaşlar ama burada ağ kesildi. Oyuna giyebiliyorsunuz. Ama favoritesleriniz oyunlar olmalı. O zaman hiçbir oyuna giremiyorsunuz. Veya başka birisinin kafadan sallayacağım. Oyun. Players. Bu adam oyununu çok oynamış. Bakın buradan gelebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Buradan. Arkadaşlar sorun çözene kadar favoriteslendiği oyunlara ban, bana veya başkalarına veya favoriteslemediysiniz ama başkalarına veya bana gidebilirsiniz. Karakterimin ismi ne söyleyeyim? OyunKılıcı A V C. Arkadaşlar çok uğraşıyorum. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bir de niye niye video uzun zamandır çekmiyorsun diyorsunuz.
Arkadaşlar kasma sorunu var. O yüzden kasma sorunsuz kasmadan bir video çekmek istiyorum. O yüzden O B S kullanmıyorum. Bu bundan da video on dakikalık çekiyor. Ben yirmi otuz dakikalık çekmek istiyorum. Arkadaşlar bakın kas kasıyor galiba ama belki kasıyor. Arkadaşlar bana bir söyler misiniz? Hangi video şeylerini kullanıp kasmanın sorununu engelleyeceğim ki? Söylesenize. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Arkadaşlar işte söylediğim gibi böyle profilinize girip sevdiğiniz oyunu favoritesleyip ama favoritestlediyseniz iyi. Bakın bir oyunu giyip hemen oynayabilirsiniz. Yani hemen zorla bu yeri beklemenize gerek yok. Tek ben buldum galiba onu. Halsiz kampıyı ne yapıyorsun siz? Arkadaşlar o kadardı videomuz. Hoşça kalın ve bye bye.